Merhaba arkadaşlar. 18 Mart Çanakkale Destanı ile ilgili bu güzel boyama sayfamızı ilk önce boyuyoruz. Boyadıktan sonra güzelce kenarlarından kesiyoruz. Çanakkale Savaşı ile ilgili şimdi sizlere kısa bir bilgi vereceğim. Hem etkinliğimizi keselim hem de beni dinleyin. Boğazı ile Marmara Denizi ve Ege Denizi'ni birleştiren Çanakkale milletimiz için büyük öneme sahiptir. Çünkü Çanakkale denildiğinde akla Çanakkale Savaşı gelir. Tarihimizin en önemli savaşlarından biri olan Çanakkale Savaşı burada yapılmıştır. Türk tarihine adı altın harflerle yazılan bu savaşta milletimiz çok sayıda insanını kaybetmiştir. Bu savaşta sadece bir ordu olarak değil, millet olarak mücadele edilmiş ve zafer kazanılmıştır. Sağ kolumu kaybettim, sol kolum var, onunla da savaşırım diyen Mehmet Çavuş. 275 kiloluk top mermilerini sırtlayan Seyit Onbaşı, erkek kılığına girerek savaşan Halime Çavuş bu savaşın kahramanlarından sadece birkaçıdır. Cepheye yarbay rütbesiyle gelen Mustafa Kemal Bey daha sonra albay olmuş ve Anafartalar Grup Kumandanı olarak atanmıştır. Anafartalar Muharebeleri sırasında bir şarapnel parçası kalbinin üzerinde duran cep saatini parçalamış ve göğsünden yaralanmıştır. Askerlerimizin moralinin bozulmaması için bunun duyulmasını istememiş ve savaşma azmini devam ettirmiştir. Çanakkale Zaferi'nde büyük rolü olan Mustafa Kemal, İstanbul basını tarafından Anafartalar kahramanı olarak tanıtılmıştır. Bütün şehitlerimizi ve askerlerimizi saygıyla anıyoruz. Çanakkale destanı hiçbir zaman unutulmaz. Şehitler ölmez, vatan bölünmez, Çanakkale geçilmez. Evet arkadaşlar, bu güzel etkinliğimizi gördüğünüz gibi tamamladık. Güzelce boyama resmimizi boyadık. Yanlarından gördüğünüz gibi benim gibi güzelce yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra Şehit Onbaşımızın, Seyit Onbaşı'nın bu gördüğünüz ufak figürünü alttan uğuluyoruz ve daha sonra bu kısma yapıştırıyoruz. Çanakkale Zaferi ile ilgili, Çanakkale Destanı ile ilgili bu güzel etkinliğimizi tamamladık. Ve yeniden söyleyerek etkinliğimizi bitirmek istiyorum. Şehitler ölmez, vatan bölünmez, Çanakkale geçilmez. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve mutlu kalın.